AKSA Süper Ligi ikinci hafta karşılaşmasında Yonpaş Dumlupınar ile Türk Ocağı Limasol takımları karşı karşıya geliyorlar. Gazi Mağusa Doktor Fazıl Küçük Stadı'nda oynanıyor karşılaşma. Maçın hakemi Mustafa Öztugay, Mehmet Ekşici ve Arif Malek. Yonpaş Dumlupınar takımı karşılaşmaya başlayacak. Cedric topun başında karşılaşmaya başlayacak takım Yonpaş Dumlupınar Mağusa ekibi karşılaşmaya başladı. Şimdi köşe atışı kullanacak Yonpaş Dumlupınar. Paslaşarak kullandı ev sahibi takım. Ceza sahasında gelişen Yonpaş Dumlupınar atağı. Berk aldı topu. Yaptı ortasını ceza sahasına. O noktada ve kafa vuruşu savunmadan sekti. Atak sürüyor. Bir orta daha ceza sahasına. Yine savunmadan müdahale. Şimdi ceza sahasına yapılan orta. Savunmadan seken top. Cedric vuruşu yaptı ve topu ağlara gönderdi. Cedric 6. dakikada topu ağlara gönderdi. Yeni transfer Fil Dişili Yıldız vuruşunu yaptı, topu ağlara gönderdi ve Yonpaş Dumlupınar 6. dakikada 1-0 öne geçti. Tekrar yaşadı pozisyonu. Cedric topu ağlara gönderdi ve takım arkadaşlarıyla gol sevincini yaşadı. Şimdi taç atışıyla başladı oyun. Yonpaş Dumlupınar atağa gelişecek. Uzun gönderilen top. Cedric hareketlendi. Cedric ceza sahasına girdi. Penaltı bekliyor. Devam dedi karşılaşmanın hakemi. Şimdi gelişen Türk Ocağı Limasol atağı. İki futbolcu çıktı kafa topuna. Seken top Yonpaş Dumlupınar futbolcularında kaldı. Yine savunma arkasına gönderilen top. Ceza sahasına hareketlendi. Ceza sahası dışında kart beklentisi, kırmızı kart beklentisi ama maçın hakemi Mustafa Öztugay hayır dedi. Sarı kartını gösterdi Eyüp'e. Eyüp pozisyonun içerisinde Berk'le birlikte sarı kartı görüyor Eyüp. Yardımcı antrenör Adem Ertem Mustafa Öztugay'a ve yeni oyun kuralları tabii ki kulübeden de çıkamıyor yardımcılar. Sarı kartı gösterdi Adem Ertem'e. Yardımcı antrenör Evren Bahtı Kara'nın sarı kartı gördü bu pozisyonda. Dördüncü hakem Sabri Atikoğlu'nun uyarısıyla. Serbest vuruş hazırlığı Mehmet Erol topun başında. Mehmet Erol ve Mehmet Altın var. İki futbolcu da topun başında. Serbest vuruş kullanmak üzere. 5 kişilik baraj. Mehmet Erol ve Mehmet Altın. Topun başındaki iki isim Mehmet Altın ve Mehmet Erol. İkisi de etkili kullanır. Mehmet Erol geldi, vuruşunu yaptı. Kaleci Hüseyin topu çok rahat bir şekilde kontrol etti. Paslaşarak kullanıyor yine köşe atışlarını. Yonpaş Dumlupınar takımı sol taraftan orta ceza sahasına bir kafa vuruşu, dışarı gidiyor top. Yonpaş Dumlupınar sağ kanada geldi. Berke aldı topu. Topla gitti. Berke sağ çizgiye açıldı. Bir faul beklentisi, yardımcısının uyarısıyla faulü verdi karşılaşmanın hakemi Mustafa Öztugay ve serbest vuruş kullanacak. Şimdi Yonpaş Dumlupınar ceza sahasına orta. Kafalardan sekti. Yaşanan karambol. Ceza sahası içerisinde bir vuruş. Kaleci yine Hüseyin başarılı ve uzaklaştırıyor topu. Türk Ocağı savunması. Şimdi kendi yarı sahasından çıkacak. Orada pres var. O pres faule sebebiyet verdi. Serbest vuruş, sert bir hareket ve serbest vuruş kullanacak Yonpaş Dumlupınar takımı. Mustafa Öztugay geldi o noktaya. Ertaç itiraz ediyor pozisyona. Sert hareket yaptığı için rakibine itirazlar devam ediyor. Mustafa Öztugay Ertaç'ı yanına çağırdı. Ertaç'la birlikte Mehmet Erol'u yanına çağırıyor. İki futbolcuya da kart gösterecek Mustafa Öztugay. Şimdi elini cebine attı. Ertaş Taşkıran ve Mehmet Erol sarı kart görüyor bu pozisyonda. İtirazlarından dolayı Mustafa Öztugay'dan iki futbolcuya kart çıktı. Köşe atışı kullanıyor Türk Ocağı Limasol. Ertaç'ın ortası ceza sahası. Bir anlık karambol yaşandı. Şimdi Dumlupınar kontratağına dönüştü. Dumlupınar geliyor. Yatarak müdahale. Ümit o noktada maçın hakemi Mustafa Öztugay yine elini cebine attı ve sarı kart gösterdi. Türk Ocağı Limasol takımında Ümit'e arkadan bir müdahaleydi. İlk yarının son düdüğünü çalıyor Mustafa Öztugay. İlk yarıda tek gol var. Yonpaş Dumlupınar 1, Türk Ocağı Limasol 0. İkinci yarıya Türk Ocağı takımı başladı. Gelişen Yonpaş Dumlupınar atağı. Cedric bıraktı topu. Ceza sahası dışından sert bir vuruş. Dışarı gidiyor bu pozisyonda Yonpaş Dumlupınar atağı. Şimdi köşe atışını kullandı Yonpaş Dumlupınar. Yine paslaşarak kullanılan atış. O noktada bakıyorum hakem serbest vuruşu verdi ve serbest vuruş kullanacak Yonpaş Dumlupınar takımı. Sert bir müdahale olarak değerlendirdi Mustafa Öztugay ve serbest vuruşu kullanacak Mehmet Erol yerde kalan isim. Bu arada Hasan Burgaç itiraz ettiği karşılaşmanın hakemi Mustafa Öztugay'a Türk Ocağı Teknik Direktörü, o da kartı gören isim, yardımcısı da kartı görüyor. Yedek kulübesinde futbol yeni oyun kuralları gereği sarı kart gördü Mehmet Altın, serbest vuruşu kullandı. Doğrudan dışarı gidiyor top. Şimdi geliyor Yonpaş Dumlupınar sol kanattan. Ceza sahasında yapılan orta. Cedric top sekti, yaşanan karambol, dışarı gitti top. Gelişen Türk Ocağı atağı. Savunma arkasına gönderilen top. Vuruş, dışarı gidiyor top. Ve bu ataktan yararlanamıyor Türk Ocağı Limasol takımı. Yonpaş Dumlupınar atağı gelişecek. Yine sol kanadı kullanıyor ev sahibi takım. Sol kanattan geliyor Yonpaş Dumlupınar. Ceza sahasında Osman Şanbeli'nin ortası. Kafa vuruşunu yapan isim Berk Büyükkal. Dakika 77 ve Yonpaş Dumlupınar farkı ikiye çıkarıyor. 2-0 oluyor skor. Osman'ın ortasında ceza sahasında kafa vuruşunu yaptı Berk. Topu ağlara gönderdi ve Yonpaş Dumlupınar rahatlatan golü buldu. Maçın hakemi Mustafa Öztugay itirazlarından dolayı Türk Ocağı Limasol kalecisi Hüseyin Erkan Tutuş'u bu arada burada sarı kartını gösterdi. İtirazları nedeniyle oyuncu değişikliği sırasında Evren Bahtıkara'nın yardımcısı Adem Ertem burada itirazlarını sürdürdü. Maçın hakemi Mustafa Öztugay'a ve ikinci sarı ardından kırmızı kartla ihraç edildi ve Adem Ertem tribüne gönderildi. Evren Bahtıkara'nın yardımcısı futbol yeni oyun kuralları gereği itiraz ve ayağa kalkamıyor yardımcılar. Burada kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Evren Bahtıkara'nın yardımcısı Adem Ertem ilk yarıda 13. dakikada da sarı kart görmüştü. Şimdi uzun gönderilen top savunma arkasına aşırtma bir vuruş kaleye doğru yöneldi. Son anda gelişecek Türk Ocağı atağı. Orada bir faul müdahalesi. Oyun devam ediyor. Bir faul daha dedi maçın hakemi. Serbest vuruşu kullanacak şimdi Türk Ocağı Limasol takımı.
Sarı kart görüyor bu pozisyonda Yonpaş Dumlupınar takımında Nazım Deveci Mustafa Öztugay'dan sarı kartla cezalandırıldı. Oyuncu değişikliğini de yapıyor. Türk Ocağı Limasol takımı iki değişiklik birden yaptı. Şimdi ceza sahasına gönderilen top o noktada uzaktan bir vuruş kaleye. Çok yavar bir top ve kaleci Türkan için kolay bir top oldu bu pozisyonda. Gelişen Yonpaş Dumlupınar atağı sağ kanattan vuruş, kaleci Hüseyin son anda çizgi üzerinden çıkarıyor Eyüp. Atak sürüyor sol taraftan. Nazım pasını verdi. Şimdi vuruşu yapacak Yonpaş Dumlupınar futbolcusu. Dışarı avuta gitti top. Yine sol kanattan geliyor Yonpaş Dumlupınar takımı. Junior aldı topu. Pasını aktardı sağ tarafa. Berk vuruşu yaptı, topu ağlara gönderdi. Dakika 89. Berk Güçlücan topu ağlara gönderdi ve Yonpaş Dumlupınar 3 farklı skoru yakaladı. 3-0 oldu skor dakika 89'da. 3'e 1 geldi. Şimdi köşe atışı kullanıldı. Ceza sahası Mahmut vurdu. Top ağlara gitti ve Türk Ocağı farkı 2'ye çıkardı. 90. dakikada geldi bu gol. Ceza sahasına Ertaç'ın köşe atışı. Mahmut Fansa'nın golü ve skor 3-1 oldu. Yonpaş Dumlupınar karşısında golü buldu ve son düdüğü çaldı Mustafa Öztugay. Maçı bitirdi. Yonpaş Dumlupınar 2'de 2 yapıp 6 puana yükselirken Türk Ocağı 1 puanda kaldı.